Mesela o e, güruh aynı zamanda e, meslekleri gereği obeziteyle de mücadele edenler. Ama onların mücadelelerinde çok farklı bağlaşıkları olduğu için de bizim gibi saf komşundan, akrabandan gelen şeyi e, kötüleyenler olabiliyor mu? Açıkça yapmıyor da olabilir ama ciddi bir manipülasyonla ekarte etme gayretleri de olabiliyor. Ben bunu yaşadım. Çok yakın bir zamanda yaşadım. Bizim o bağlaşıklığımız var ya, böyle bilinçaltından gelen bağlaşıklığımız. O kişi de işliyordu, anlatamadım bir türlü kişiye. Kişi gene o bağlaşık olduğu, o bilinçaltından bağlaşık olduğu yere e, gidiverdi. Çünkü sadece kendisi de değil, etrafı da e, o bağlaşıklığı pompalamakla meşguldü. Beni anlamak, e, çocukluk arkadaşım olduğu halde beni anlamak yerine yerine bu e, nasıl söyleyeyim e, kifayetsizliği kullanmak durumunda hissetti kendini. Kendini aydın olarak tanımlamanın yolu buydu sanki. Ee, <laughs> maalesef ki dünyada işler böyle yürüyor. Ee, çok yüksek bir avantajın yerine etraftaki kakafoniyle ilerleyen, bunu kültür sayan, bunu işte nasıl söyleyeyim aydınlık sayan bir insan olarak hislerine de yardımcı oldular canım. Ne kadar etkili bilmiyorum ama e, sağlık olsun. Saygılar.